Merhaba arkadaşlar. Ben Lan ne oldu? Aa, ses geldi.
Ne zaman çekildi bunlar? Ha, tamam.
Yanımda işte şeyci var da bilin bakalım size ne oynayacağız. G T A San Türk çekecektim. Türkiye param yetti. San çekiyorum. Ayarlayamadım kamerayı da. Ve Rockstar Games bakın. San Andreas. Güneş geliyor biliyorum. Okuldan daha yeni geldim. <sighs> Savaşçıyız. Oyun yükle diyelim. Midas o ne demek lan öyle? <laughs> Oh, muhteşem. Lan ne oldu ananın? Tamam, bir sorun yaşandı da bu dit. yüzde dört pil kalacak. Ah baba bakın bu benim. Sıkayım şöyle etrafa da sıkayım. Silahla sıkayım. Ganton o ne demek öyle? Oho. Seni mi? Sen öyle ne dolaşıyorsun ha? Aferin dur sen kafanı uçurayım ben. Bom. Paran. Durun ben şuradan bir şifre var. Şifrelerim vardı benim. Dur şuna bak şimdi. E. Hile aktif edildi bakın bütün kızlar şimdi bana gelecek. Sen gel bakalım. Baksana kızlar benim etrafım. Lan çekicilik dedim ama. Hadi lan. Çekici değil miyim lan ben? Ha, yumruk yapalım. Tamam dur şöyle. Öyle ne dolaşıyorum ben de uğruyorum. Sanki. Dur. K J K S Z S Z P J. Hadi ha. Şimdi ben şuradan bak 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 bak. Sizinle sizinle ben dükkanı yakacağım da. İki dakika olmuş. Yeter mi acaba? Bak bak bak. Lan bir anam yanıyor vallahi yanıyor bak bak. Uçak. <laughs> Muhteşem. Dur be. Aa, iki para. Çok az. O S Ak mı? Ak mı? Bununla sizi polis kovarım. H H S O H S O Yam. Bunda da paran artıyor bir de. O ne lan öyle? Ölümsüzlük mü? Oh ne arttı ne arttı ne arttı lan. Bu ne böyle? Zengin oldum artık. Ve gelsin. Bir de kan kan garo.
Ben bu şifreyi yazmadım ama. Bakın bakın bak. Kanguru gözü. Uhu. Ah can gitti. Ana vallahi can gitti. E ben araba. Ay, araba, araba. Bu alınmıyor. Bir araba bulup ben dükkana gideyim, dükkanı yakıp kül ederim. Ben öyle merak yapıyorum bir dükkanı. <laughs> Dükkan bok. Ha bu araba. Bu da arkadaşımın arabasını çaldım. Garajıma soktum. Bedava mı sandım, para verip aldım. Görev yapmayacağım. Görevi ikinci bölümde yapacağım. Ama hız denemesi falan yapacağım ya. Onlar şeyde sayılmayacak. Bölüm sayılmayacak. Hız denemesi bir iki. Sık bakalım. Bir de polise. Bo, bana bir şifre yazdım. O bana polisten şey yapmıyor. Sık bakalım. Sık bakalım. Ne kaçıyoruz lan? Sık bakalım. Sık bakalım. Bir bir sık bakalım. Bunu da böyle diyecek, diyecek, diyecek. Şimdi inelim biz bu arabadan. Bir şimdi basıp gidelim şöyle, bir de yakıcı silah alalım. Evet, etrafı yakıp kül edelim değil mi? İlk önce yemek mi yiyeyim, yemeyeyim. Lan burada da eğlenceli yok ki. Eğlence yok burada. Yok gideyim ben buraya yak. Eas Los Santos. O nasıl bir, o nasıl bir ilçe? Ya dolaşacak mısın? Ne yapacağız? İkinci bölümde o zaman görev yapmayacağım. Sık bakalım, sık bakalım. Eminim çünkü burada başka bir yemek vardır. Yemekçi vardır burada. Araba. Yıldız, yıldız. Sakın alayım deme o yıldızı. Döverim. Araba tek fazla. Gitti araba, bok oldu ya. Vallahi bok oldu araba. Neyse hadi bakalım. Sık bakalım, sık bakalım. Kapı da gitti araba. Sık bakalım, bık bakalım. Bir bir sık bakalım. Sık bakalım, sık bakalım. Araba. Orası neresi lan öyle? Sık bakalım, bık bakalım. Bir bir sık bakalım. Sık bakalım, sık bakalım. Nerede bu yemekçi bakalım. Nerede vallahi hakikaten nerede lan bu yemekçi? Arıyor arıyor yarım saattir bir yok ya. Sık bakalım, sık bakalım. Sık. Ananı. <laughs> Allah seni. Ya beş dakika olmuş. Böyle araba satıcı yerim olur ya. Sık bakalım, sık bakalım, sık bakalım. Siz benim ağzımda dolandı. Ne gidiyor? Ne o hız ne öyle? Bir tane daha bir şifre var. Askeri şey. As ah şimdi sen bana şey yapacaksın. Ya sen de benim halim. İşim yok benim seninle. Bas git ya, bas git. Uhu, oba. Anam baba. Ha bu arada söyleyeyim. Bir ay video çekmeyeceğim ve koymayacağım bak. Koyarsam da zaten onları önceden çektim. Ben video hemen çektiğim zaman koyuyorum zaten. Bir ay video yok. Bir ay. Çünkü ödevler falan var. Ödevler yoğun. Ödevler yüzünden. Ödevler olmasa hayat bana gülecek.
Ya nerede bu? Aha, şurada bir tane yemekçi vardı. Orası ne lan öyle? Markete mi, marketi mi yaksak? Yok, yakmıyorum. Marketi yakmak sıkıcı olur. Aa, anam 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 gitti, araba gitti ya. Aha, pizzacı var. <gasps> Polis abi, polis abi ya, polis abi ya, polis abi ya. altı dakika olmuş. Junior ne demek? Ulu diyor. Ya bir şuradan inme. Ben geldik. Burası ben anam burayı ben hatırlıyorum. Şurada kuaför var. Bir de dövmeci var. Burası çarşı gibi. Ha, yakıcı silah. Burası çok eğlenceli oluyor böyle yakmak. Bir de bomba alayım. Bombayla atacağım, şey yapacağım. Pizza da açık. Buraya giriliyor muymuş? İyi, burada saklanacağız çünkü. Yak yemek. Yemeyeceğim, yemeyeceğim. Onu koy içeri, koy, yemeyeceğim ben. Yemeyeceğim. Kimse görmeden ben şurayı yakayım şöyle. <laughs> Kapat kapat kapat. Oo. Ha, beni görenler var aslında. Oo, yak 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 yak, gördünüz mü lan? Ha. La! Yangın var! Ara. Ha dur, yangın tüpünü alalım. Ay! <laughs> Yangın tüpü ne olur ne olmaz. Bir de bomba atayım ben şuraya. Çok eğlenceli. Kanka ananın. Oo. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Bak olmuş etraf. Şimdi şuraya götüreyim. Alın şuraya sıkayım şöyle. Ben geçeceğim lan buradan. Şuraya da yakalım azıcık ya. Çok sıkıldım. Oha, adamların hepsi ölmüş bombada. Paralara bak. Para yığını. Tamam, aferin aferin. Kafanı uçuracağım ben seni. Bom. Seni de uçurayım. Kafasını öldür. Ara kılıcı var. O kafa gitmiş. Kadın şimdi seni uçuracağım. Bir tek sen varsın burada değil mi? Evet, saklanan yok. Beni öldürecek polis de. Bob. <laughs> Şimdi ben buraya yakıp kül etmez miyim? Ha, yakıcı silah. Pizzalar pişiririm. Çiğ pizza yemem ben. Uuu, pişir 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 pişir. Yak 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 yak. Şuraya yakalım. Zaten yangın çoğalıyor kendi kendine. Aa! Lan ışıklar birden tuhaflaşmaya başladı. Woohoo! Yeehaw! Bak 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 bak. Oo, vay be. <laughs> Yangın var. Bir tane daha atayım şöyle. Buraya atacağım.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Bak yandım durdu. Canım da gitmiyor. <gasps> Ay bir daha yanıyorum. Ah gittik. Yana yana gidiyorum. Dışarıda yakayım şöyle kapının girişini. Bir daha gideyim. Saygılar. Yanıyor mu? Ya niye yanmıyor? Boşuna mı gitti o kadar şey. Bir daha yazalım şunu. K J K. Çok eğlenceli değil mi K J K? S Z S Z P C P J. Tamamdır. Oo elle oraya budur. Dur ilk önce bir yemek yiyelim. Canımız azmış. Evet arkadaşım. <coughs> Ben burayı yemek yiyip yemek yiyip yakacağım, tamam mı? Hapşırdım vallahi, çok fena hapşırdım. Oh. Oh çok tatlıydı. Video çekiyorum ya şurada. Çok eğlenceli. Dükkanı bir daha yakacağım. Çok eğlenceli bu dükkanı yakmak değil mi? Yani bak bir de böyle maskeli süvariler var ya. Onun gibi maske taktım. Afrika böyle tipsiz yaptım kendimi, tipsiz. Tipsiz yaptım işte. Neyse yakalım hadi. Şuradan başlayalım yakmaya. Oo, aa kapıyı yaktık iyi mi? Şöyle geçeyim ha. Ha aferin öyle el kaldır bana. Oho yakayım ben şurayı. Uhu. Bir de bomba atayım şuraya bak. Bak bak bak. on yedi bomba bu iyi, bu diye yeter. Böyle oynuyoruz işte. Anan bomba pa ana. <laughs> Yangın yangın vallahi yangın. Oo. <laughs> Ne oldu? Pilimiz azalmış, tamam. on iki dakika, on üç dakika olsun. Aa! Yangın! Ali! Osman! Yetişin lan! Yangın var! Etrafı şöyle çevirelim. Yangın var! Ali! Osman! Yanıyor! Osman yanıyor! Yanıyorum lan! Ha. Oha çüş! Çüş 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 ya vallahi bok oldu buranın. Dükkan bok oldu ya. Şöyle bir tane bomba, bir tane daha bomba alayım. Kaçayım sonra. Yeehaw! Woo! Bom! Öldük. Öldük. Vallahi öldük. Benim şimdi acilen yemek yemem lazım. Sizinle görüşürüz. Bu dükkanı ben bir daha yakmaz mıyım lan? <laughs> Canımız azalmış. Ben hemen çıksam buradan. <laughs> Hadi kapatıyorum. Okula gidenlere iyi dersler, işe gidenlere hayırlı işler. Ben kapatıyorum. Hadi. Selam.